Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor sevgili dostlar. Borsa on bin puanın altında kapadı günü. bist yüz endeksi yüzde sıfır nokta doksan azalışla dokuz bin sekiz yüz otuz puandan günü tamamladı. yüz on iki buçuk milyarlık bir işlem hacmi var. Bu düşük zamanlarda satış baskısı yendiği zamanlarda işlem hacminde düşük olduğu dikkat çekiliyor. Sevgili dostlar, Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüzde sekiz yüz oranında biliyorsunuz bedelsiz sermaye arttırımı onayı almış bir şirket. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Kervan Gıda'nın yüzde sekiz yüz oranındaki bedelsizi onaylanmıştı. Burada Kervan bugün yeni bir kamu aydınlatma platformundan yeni bir haber duyurdu. Bu habere göre arkadaşlar E, hisse ne yapıyor? Sermaye tavanını arttırmaya çalışıyor. Evet, bu bedelsizden sonra gerçekleşen bir durum. yedi yüz elli milyonluk sermayesini on dokuz milyona milyara çıkaracak. sekizinci ayın on üçü yani dün bunu yönetim kurulu kararı alınmış. Bugün de S P K'ya başvuru yapılmış. Evet, henüz daha yeni bir bedelsiz yapan şirket ama işte kayıt sermaye tavanı bu şekilde kaldığı için de sıkıntı. Bundan dolayı aslında bunu önceden yapsak daha iyi olabilirdi. Ama şimdi yedi yüz elli milyonluk sermayesini, kayıt sermaye tavanını on dokuz milyara çıkarmak istiyor e, Kervan Gıda. Bölünmeden sonra bir kayıp yaşayan bir şirket son bugün bir nokta yetmiş dokuz negatif arkadaşlar Kervan Gıda. Bölündüğünde kaç liraydı derseniz yüzde sekiz bölünme üç lira on altı kuruştan gerçekleşmişti. üç lira on altı kuruştan bölünen şirket şu anda iki nokta yetmiş beşte. Son beş günde yüzde yedi nokta yetmiş iki kayıp yapmış. Son bir ayda da yani zaten yedi nokta yetmiş iki kayıp olarak gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bu videoların devamını sağlarsınız. Selamlar, saygılar.